İstanbul Büyükşehir Belediyesi pandemiyle mücadele için dezenfektan aldı. İçişleri Bakanlığı ihalede devletin zarara uğratıldığı iddiasıyla Ekrem İmamoğlu hakkında ön inceleme başlattı. İmamoğlu'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamadaysa belediye başkanları harcama ve ihale yetkilisi sıfatını taşımaz dedi.
Fatih Sultan Mehmet'in türbesinin dışında elini arkaya bağlayarak yürümesi, görevden alınan belediye başkanlarıyla görüşmesi, şimdi de dezenfektan satın alması. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun neredeyse her icraatı inceleme ve soruşturma konusu oluyor. İki ön inceleme için İçişleri Bakanlığı soruşturma izni vermedi ama İmamoğlu hakkında İçişleri Bakanlığı'nın yeni inceleme konusuysa dezenfektan alımında devletin zarara uğratıldığı iddiası oldu. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'ün haberine göre koronavirüs pandemisinin ilk başladığı dönemde İ B B'de ihale yasasının yirmi birinci maddesine dayanarak on dokuz Mart iki bin yirmi tarihinde N H P İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden on beş bin litre dezenfektan alındı. İçişleri Bakanlığı ihalede usulsüzlük içeren işlemler yapılarak kamu zararına sebep verildiği iddiasıyla İmamoğlu hakkında devlet memurları ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkındaki kanuna dayanarak ön inceleme başlattı. Müfettişler İmamoğlu'ndan savunma istedi. Ticaret Bakanlığı döneminde kendi aile şirketinden bakanlığına dezenfektan aldığı belirlenen Ruhsar Pekcan hakkında hiçbir inceleme soruşturma yoluna gidilmezken İmamoğlu hakkında inceleme başlatılması siyasi olarak yorumlandı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ön inceleme başlatılırken Danıştay kararının da göz ardı edildiği öne sürüldü.